Pardon canım, bir mail geldi. Aa.
Ne oldu?
Görev yeri değişikliği diyor.
Ne?
İstanbul Adliyesi 4. Ticaret Mahkemesi'ne atanmışım.
Aa, ne diyorsun Güzide? Ne ticaret mahkemesi?
Evet. Allah Allah. Bir dakika, affedersin. Nasıl?
Tamam.
Alo. Bülent Bey.
Efendim Güzide Hanım.
Rahatsız ediyorum. Bir şey soracağım.
Buyurun, estağfurullah.
Bana bir mail geldi de yanlışlıkla mı geldi acaba? Ticaret Mahkemesi'ne tayin edildiğimi yazıyor.
Bir yanlışlık yok Güzide Hanım. Ticaret mahkemesine atandınız.
Nasıl olur ama yani neden böyle bir şey oldu?
Kurulun kararı bu yönde Güzide Hanım. Yeni göreviniz hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi günler.
İyi günler. Gel Sevil.
Size bir dosya geldi Hakim Hanım.
Sağ ol canım.
Tabii ki bir karşılık isteyecekti bu adam benden. Tabii ki isteyecekti. Asıl ben ondan yardım istememeliydim. Benim hatam. Benim hatam.
Güzide. Oğlum hapse girecekti ama.
Keşke girseydi. Keşke girseydi de dünyanın kaç bucak olduğunu görseydi. Keşke ben de o hakime hakaret ettim diye içeri alınsaydım. Vallahi men edilseydim meslekten ya. Hiç olmazsa onurumla yaşardım. Adam binlerce kişiye hisse satmış. Ondan sonra da şirketin içini boşaltmış. Bir iflas vermiş öyle yalandan paraların üstüne konmuş.
200 milyon dolar.
Ya. Binlerce kişinin hakkını yemiş. Şimdi bana diyor ki mahkemede benim tarafımda olacaksın. Bir de sen yiyeceksin o insanların hakkını.
Ne yapacaksın Güzide?
Yapmayacağım. Yapmayacağım. Yani katiyen yapamam. Yapamam zaten yani. Yapmayacağım. Oltan Bey.
Buyurun Hakim Hanım.
Oltan Bey.
Bize yaptığınız iyiliklerin karşılığını bir gün isteyeceğinizi biliyordum. Neler olabileceğini de aslında tahmin etmiştim ama bu kadar büyük bir talep açıkçası beklemiyordum. 22.857 kişinin hakkını yemişsiniz. Paralarına çökmüşsünüz. Şimdi de benim ve mahkemenin aracılığıyla bir kez daha haklarını yemek istiyorsunuz. Ben davayı kabul etmeyeceğim. Onu söylemeye geldim.
Oltan amca. Katil oldum. Kaan'ı öldürdüm. Katil oldum. Kaan'ı öldürdüm. Katil oldum. Yalvarırım Oltan. Tamam gel. Gel. Olur. Yemin ederim isteyerek yapmadım. O bana saldırdı. Ben kendimi korumak için yaptım. Yemin ederim isteyerek olmadı Oltan amca. Yemin ederim.
Çok çabuk karar veriyorsunuz. Düşünmeden hareket ediyorsunuz. Siz iyi bir annesiniz. Çocukları için her şeyi göze alan bir anne. Öyle değil mi? Şimdi toplayın kendinizi. O süslü sözlerinizi de duruşmalarınıza saklayın. Tamam? Seçim sizin. Ya oğlunuz hapse girer ki elimdeki görüntülerle kolay kolay da çıkamaz. Ya da siz vermeniz gereken kararı verirsiniz. Tarık'a 1 milyon dolar emanet ettim. Ozan'ın evinde saklamış. Ozan da benim 1 milyon dolarımla kripto para almış. Ama dolandırılmış. Bıçakladığı kişi Ozan'ı dolandırmış. Kendi aradı. Oltan amca yardım et dedi. Hüngür hüngür ağlıyordu. Cesedi ortadan kaldırdım. Bütün izleri sildirdim. Seçim sizin. Ya oğlunuz hapse girer ki elimde bu görüntüler varken kolay kolay da çıkamaz. Ya da siz vermeniz gereken kararı verirsiniz.
Tarık, seninle bir konuyla ilgili konuşabilir miyiz?
Yemediler, içmediler, sana yetiştirdiler değil mi?
Neyi?
İki kardeş gelmiş, karşıma geçmiş, benden hesap soruyorlar.
Yo, hayır öyle bir şey değil. Ozan'ın ne yaptığını biliyor musun?
Yapmıştır gene bir şeyler. Tabii senin kıymetli oğlun. Ne yapmış gene?
Adam öldürmüş.
Ne?
Adam öldürmüş.
Saçmalama.
Oltan sana 1 milyon dolar emanet bir para vermiş. Ozan onları kripto paraya çevirmiş. Aracı olan arkadaşı dolandırıcıymış. Ozan bunu öğrenince gitmiş adamı bıçaklamış. Adam ölmüş.
Ne diyorsun sen Güzide?
Ozan'la konuştun mu sen?
Hayır, yani daha doğrusu aradım ama cevap vermedi.
Nereden öğrendin peki?
Oltan söyledi.
O nereden biliyormuş?
Bu işi örtbas eden Oltan.
İyi güzel işte, örtbas etmiş. Kolundan tutup polise mi götürseymiş yani?
Ya sen ne diyorsun? Oltan bir karşılığı olmadan iş yapar mı? Adam şimdi beni tehdit ediyor. Elinde bir video var.
Ne?
Evet mi dedi, hayır mı dedi Oltan? Bir şey söyle de ona göre vaziyet alalım.
Evet diyecek Ferit. Bu cümlenin nesini anlamıyorsun? Ha? Güzide Yenersoy şu an şokta. Kafasını toplayacak ve evet diyecek.
Ya demezse?
Bugüne kadar olacak dediğim herhangi bir şeyin aksi oldu.
Olmadı ama...
O zaman ya olmazsa demeyeceksin. Tamam? Şimdi işinin başına dön ve benden haber bekle.
Demek ki 1 milyon doları Oltan'a ödememiş. Bir de bana yalan söylüyor. Kriptodan 100 bin dolar kazandım dedi.
Oltan şu anda lehine karar vermemi istiyor. Yoksa oğlun hapiste çürüyecek diyor bana.
Ne tamam canım ver. Ozan da kurtulsun.
Anlamadım.
E ver canım, ne olmuş yani? Temizden döner nasılsa.
Ya sen ne diyorsun? 22 bin küsur kişinin hakkını yemiş bu adam. 200 milyon doların üstüne oturmuş bu adam.
Sana ne?
Bana mı ne?
Evet sana ne? Ver kararını. Ozan kurtulsun işte.
Ya sen adamın tehditlerine boyun eğ mi diyorsun bana?
Ya oğlunu kurtar diyorum sana Güzide.
Ben hakimim Tarık, ben hakimim. Adaleti sağlarım ben. Bu adam haklı bile olsa onun söylediği gibi hareket etmem ben.
E ne olacak o zaman? Niye geldin sen buraya?
Sen babasısın ya Ozan'ın. O sebeple geldim. Git şu adamla konuş. Kaç para istiyorsa da ver, o videoyu elinden al.
Hayır yapmayacağım, yapmayacağım, yapmayacağım. Ozan'a bir kuruş dahi bir para ödemeyeceğim. Ne Ozan'a ne oyluma.
Anlamadım.
Sen yap kurtar. Lehinde karar ver. Kurtulsun işte.
Bir dakika, bir dakika dur sen. Sen Ozan için bir kuruş bile ödemem mi dedin?
Anlamıyorsun beni Güzide, anlamıyorsun. Benim sizin gibi bir ailem yok. Siz bana savaş açtınız. Bundan sonra ne sen ne çocukların umurumdasınız, tamam mı?